Merhaba arkadaşlar, Deadpool oyunu ile karşınızdayım. Marvel çizgi romanlarından yola çıkılarak hazırlanmış bir başka çizgi roman oyunu. Deadpool karakteri Spider-Man, X-Men gibi oyunlara nazaran en büyük farkı bizim Deadpool karakterimiz acayip derecede şımarık, acayip derecede egoist, megaloman, her şeyi ben bilirim, ben yaparım, çok da güzel espriler yapıyor ve hiçbir şeyi takmıyor. Hiçbir şey bu adamın umurunda değil. Aynı zamanda da çok güçlü bir karakter, yetenekli, işte blink olma özelliği falan var. Kılıç kullanıyor, silah kullanıyor ve daha birçok power-up'ı var. Onlar oyunun ileri seviyelerinde açılıyor. Neyse, eee, sözü daha fazla uzatmadan grafik kalitesine geçiyorum. Grafik kalitesi olarak ilk başta ben ön yargıyla yaklaştım. Çünkü beş buçuk gigabayt kadar bir boyutu var setup'ın. Dedim ki beş buçuk gigabayttan ne çıkacak ki abi dedim. Daha sonra grafikleri işte en yüksek seviyeye getirdim. Oyunu bir oynadım. Aşık oldum oyuna. Dedim ki hani bu kadar gerçekçi olamaz bir çizgi roman oyunu. Bu kadar iyi çizilmiş olamaz. Özellikle kan efektlerini çok iyi hazırlamışlar ki e, kan efekti dediğiniz zaman biliyorsunuz akla gelen isim Unreal'dır. Bu oyunda da Unreal'ın parmağı olduğunu bu şekilde görebiliyoruz zaten. Lafı daha fazla uzatmadan e, oyuna geçiyorum. Ben biraz ilerlemiştim oyunu kavramak açısından. O kaldığım kısımdan başlatacağım. E, siz de bu arada oyun hakkında biraz bilginiz olmuş olur.
I want him dead. Get Shark One off the ground and rip him to pieces.
Damn, they found the helicopter's on switch.
What, you can't hijack a chopper while it's flying around trying to turn you into shredded cheese?
You doubt our skills? Prepare to be amazed! See, Ma? No health packs. Look at me when I'm talking to you. Hmm, I can't kill that chopper with my guns, but I can scare him. Dude, these guns we have suck! That one doesn't suck.
But we don't have it.
We don't have it yet.
I've lost him. Send reinforcements to the rooftop to find him.
Fly or die, asshole. Your choice.
Gonna need both hands to shoot that minigun.
Says who? I do stuff with one hand all the time. Take us to the right, my newly acquired pilot. I've got some ammo to spend. <laughs> So juicy! Swing around, fly boy.
İşte benim arabam bu.
We got heat on our left.
<laughs> Bana bununla gelin. Vur, kır, parçala.
It's so loud I can barely hear myself think. I was thinking the same thing. What? We got company behind us. Make it so. Woo! We could do this all day.
Get Shark two airborne now! Shark one is compromised. Shark two, blow it out of the sky! Yes, sir.
We got a bad feeling about this. Keep it steady, dingus. Jeez, I can fly better than that. Hey, that gives me an idea.
No, wait.
<laughs> Hell yes! Hey, we're flying! We're flying!
We cannot fly.
Well, it is good to have dreams.
Dreams, yes. Delusions?
No! <laughs> Yeah! You know what else is good to have? Skills! This might be a good time to buy some upgrades. So buy upgrades.
Evet arkadaşlar, <laughs> gördüğünüz üzere Deadpool böyle bir oyun. Gayet zevkli, gayet eğlenceli, sıkılmayacağınız. Sadece oyunu, e, ben bu oyunu sadece esprileri için bile oynarım. Bunu açıkça söyleyebiliyorum size. E, oynamanızı tavsiye ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar diliyorum.